Elazığ İstihdam Gelişim ve Eğitim Derneği tarafından üyelerine iftar programı düzenlendi. ELİGED üyelerine yönelik iftar programı düzenledi. Program Haymana Kadın Girişim ve Üretim Kooperatifi'nde gerçekleştirildi. Kadın girişimcilere destek ve dikkat çekmek için Haymana Kadın Girişim ve Üretim Kooperatifi'nde gerçekleşen iftar programında ELİGED Yönetim Kurulu üyelerine kadın girişimciler tarafından üretilen ürünler hakkında bilgiler verildi. Elazığ İstihdam Gelişim ve Eğitim Derneği Başkanı Tugay Telçeken, dernek olarak kadınların istihdama kazandırılmasına önem verdiklerini ifade etti.
Haymana kadın e, girişimcilerinin e, oluşturmuş olduğu bu mekanda e, derneğimizin iftar programını gerçekleştireceğiz. E, bugün buraya katılan bütün dernek üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizleri yalnız bırakmadılar, şereflendirdiler. Bu mekanı seçmemizin, Haymana'yı seçmemizin tabii ki bir e, önemi var. Bulunduğumuz mekanı e, kadın girişimcilerimiz işletiyorlar. E, burada otuz beşe yakın e, kadın girişimcimizin oluşturmuş olduğu e, bir alandayız. Bizim derneğimizin misyonunda da olan e, istihdamı gerçekleştiriyorlar. Ev hanımı olmalarında bizim için ayrı bir önemi var. E, o yüzden bu alanı oluşturan e, belediyemizin e, birimlerine de buradan teşekkür ediyorum. Kadınlarımızın e, istihdamı bizim e, derneğimiz açısından çok önemli. E, bu da e, yapılan eğitimler sonucunda e, kadınların iş hayatındaki yerinin e, artmasıyla sağlanıyor. E, geçen e, iki bin yirmi iki yılında TÜİK verilerine göre e, kadınlarımızın iş hayatındaki yeri eğitimle doğru orantılı şekilde belirlenmiş durumda.
Sosyal faaliyetlerine ilerleyen süreçte devam edeceklerini dile getiren Telçeken, şehrin kalkınması için çalışacaklarını söyledi.
Ramazan ayının başta ülkemize, sonra şehrimize ve bütün İslam alemine huzur, mutluluk ve refah getirmesini diliyorum. Derneğimiz olarak bu tür sosyal faaliyetlere devam edeceğiz. Şehrimizdeki kalkınmaya, istihdama ve gelişime elimizden gelen bütün katkıyı sağlayacağız.